Selim gel. Gel Selim gel.
Ne oldu? Ha?
Çok garip bir şey oldu bugün.
Bebekle ilgili bir şey yok değil mi?
Hayır hayır hayır, bir şey değil, öyle bir şey değil. Ya ben böyle oturuyordum.
Evet.
Bir anda bir ilham geldi. Ya ben bu ilhamla ne yapacağımı bilemedim. Şiir yazmaya başladım.
Şiir mi?
Versene şu defteri.
Deftere mi yazdın bir de?
Evet. Bak dinle.
Dinliyorum.
Allah Allah. Benimle senin. Seninle benim. Benim senden sanki Selim. Seninle bebeğim, ben senle birim. Seninki ben de. Bil ki senin. 2019 Yeşilköy Sultan.
İnanılmaz. Bu hayatımda duyduğum en duygusal şiirlerden biri olabilir.
Biliyorum.
Ah karım benim ya.
Kim yok
Şu şeyi okusana senden benim sen. Ha, o duygusal bir yeri var.
Duygusal yerim. Tamam. Benimle senin, seninle benim. Benim senden sanki Selim.
Benim senden sanki Selin.
Düşünsene. Belki 1,5-2 yaşlarındayken sana doğru koşacak. Böyle gelecek, elini omzuna koyacak. Gözlerinin içine bakarak. Baba sen benim kahramanımsın. Bunu biliyorsun değil mi? Diye bir şiir okuyacak sana.
Şimdi kötü oldum ha. Bana gerçekten öyle şiir mi okuyacak? Sen benim kahramanımsın falan diye.
Annesi şair.
Ya. Allah'ım kötü oldum.
Selim'cim gelir misin buraya? Abartma. Selim'cim gelir misin buraya? Selim.
Hayda. Benim efem dondurma mı istemiş ya? Ne oldu Gizem?
Ay, yok bir şey Fatih.
Aşkım ne oldu? Niye ağlıyorsun ya?
Çok duygusal bir video izledim de ondan.
Bak şimdi. Konuştuk bunları seninle. İzleme dedim böyle videolar. Sen gebesin ya. Etkileniyorsun. Ne yaptın? Dayanamadın gittin yine doğum videosu izledin.
Hayır ya. Robot yapmışlar Japonya'da. İşte mesela böyle kalkıyor, yürüyor, zorlanıyor, düşüyor. Yazık ya.
Robot.
Neyini anlamadın Fatih? Robot.
Anlıyorum ya robot.
Hayır işte böyle kalkıyor, düşüyor, takılıyor. Sonra o düştüğü yerden bakıp gülümsüyor bir de. Ya.
Hay Allah ya.
Bilmiyorum, bana çok dokundu yani.
Canım kime dokunmaz?
Hayır şimdi düşünsene bizim minik Efe'miz de ilk adımlarını atarken düşecek.
Bak şimdi.
Tabii sonra açacak kollarını sana doğru. Baba lakı, baba lakı diyecek.
Oh. Ben senin düşmene müsaade eder miyim hiç?
Aç bakalım videoyu.
Çok beni mahvetti. Bu video beni mahvetti.
Hı hı.
Düşüyor, gülüyor bak.
Allah.
Gülümsüyor işte.
Canım benim ya.
Ay bu beni mahvetti Fatih. Ay ver.
Dondurma vereyim mi?
Ne o?
Al benim canım.
Fatih ben bundan istemedim ki. Kakao karışıktı.
Alayım gelin ben hayatım.
Ben istemiyorum artık. En sevmediğimi almış gelmiş ya.